Merhaba Ceren, bugün size burada göstereceğim. Şimdi oyunumuzun adı Piyasa.
Evet.
Bakayım bir tane içinden şopa çıktı.
Bakalım kutumuzun içinden neler çıkacak?
Bak şopa çıktı bir tane şopa.
Evet, sopa çıktı. Aynen.
Seni döverim sopayı.
Evet, bir daha anlat bakalım.
Al sopayı.
Aldım.
Dövme sakın.
<laughs>
Bir tane böyle bir şey çıkıyor.
Allah!
Anam elimden kaldı. Bir tane böyle bir şey çıkıyor.
Bu ne? Böyle mi yapıyoruz?
Aha. <laughs> Makşema.
Sen de yap.
Burada bir tane bir şey var. Cücüne çıkarttı.
Evet.
El var bir tane cücüne çıktı. Burada oyunumuz adını yaz bakayım okuyayım bir.
Oku bakalım.
Ne yazıyor?
Evet, sen okuyacaksın ya.
Bu çocuk için oyun. Çocuk için oyun.
Çocuklar için oyunmuş.
Aha.
Tamam.
Koyayım kartı. Bir tane daha şopa çıktı. Şişecik şopa.
Evet. Küçücük sopa.
Bir tane de böyle bir şey çıkıyor.
Tamam.
Böyle ayıcımızı mı koyacağız?
Ağzımızı mı koyacağız? Böyle mi yapacağız? Çenemizi koyacağız galiba.
He. Tamam.
Evet.
Kutumuz işte böyle şeyler var. Şimdi oyunu tahmin edeyim bakayım.
Tamam.
Tahmin edeceğiz oyunu.
Tamam.
Şuraya ide alacağım galiba. Şöyle döndüreyim şunu. Şöyle takayım. Tamam.
Evet.
Bunu da buraya takayım.
Burada bir tane daha sopamız var. Borumuz var.
Bunu boş ver. Bunu boş yere.
Boş verdik onu. Tamam. Tam oraya koyabilirsin. Sonra toplarız. Evet, devam et.
Şimdi burada bir tane şey var. Nereye koyacağız? Buraya mı? Hani buraya koymak şey var ya.
Evet.
Abi.
Tam tersi. Şöyle yardımcı olayım ben sana. Evet.
Koy. Tamam. Hadi bu değil mi? Bu değilmiş.
Ne yapmış?
Değilmiş. Bunu da takayım. Takayım. Dur. Ay.
<laughs>
Ay. Ve böyle takılıyor dede.
Yardım edeyim mi?
Evet ya şuraya takamadım bunu.
Gel bakalım.
Dur ben takayım.
Heh, tak bakalım.
Heh taktım.
Taktım.
Tamam.
Evet, bravo sana.
Şimdi buraya eli takayım.
Evet.
Nereye takacağız sence?
Bence bakalım buraya nereye takabiliriz?
Buraya.
Şuraya takabiliriz bence. Bak burada girişi var. Şöyle mi?
Aha hadi.
Ama bunu sağlamlaştırmamız lazım.
Şahin.
Böyle mi duracak bu?
Ha böyledir.
Tamam.
Tamam.
Bu
Şimdi bu da kaç kere döndürecek. Dur onu da şuraya koyacağız. Hani şurada açık ya açık açık.
nereye?
Dur.
Hangi tarafı koyalım peki? Burası mı güzel arkadaşlar yoksa burası mı güzel?
Hayır. Bak ben de burası çocuk, burası kız. Sen kızsın. Sen kızsın, ben de çocukum.
Tamam.
Önce ben başlayacağım.
Başla bakalım. Böyle döndürdük.
Tamam. Bunu da takayım şuraya.
Evet.
Burada açıcık var. Şuradan takayım.
Yardım edici olayım mı? İster misin?
Hayır, ben tapayım.
Bravo.
Tamam. Evet.
Evet.
Şimdi başlıyorum. Şenemi koy. Döndüreyim önce.
Kameraya doğru yapar mısın? Görmüyoruz biz.
5 geldi. 5.
Tamam.
Dur, yakından da şeyi. 5. 5 geldim.
Evet.
5. Ama 5 kere döndüreceğim.
Tamam.
Döndüreyim 5 kere. Şunu döndüreyim 5 kere.
2, 3, 4, 5. Ne oldu?
Derken korktum bir an önce ya.
Olmadı mı?
Olmadı. Kalktı.
Bir daha.
Bir daha. Aç sen deyin şunu.
Acaba diğer sopayı da mı oraya takacağız? Ne dersin?
Olabilir.
Olabilir mi? Deneyelim bir gel. Yok, bu bununla alakalı bir durum değil.
Oy.
Arkadaşlar. Acaba bu buranın mı?
Araba oraya.
Hemen deneyelim. Aa.
Aa, he, anne.
Yo. Onu ver bakayım. Bir daha deneyelim.
Boş ya, boş boş. Hadi bu.
Bir Allah. Bir daha deneyelim. Çevir bakalım bir deneyelim önce.
Şu yaşan, şu yaşan. Ay döndüreyim bakayım. Döndüreceğim gerekiyor. Hayır, bunu şey.
Allah. Ama bu düşüyor. <laughs> Nasıl yapacağız?
Şayacağım. Şayacağım anlamıyorum. Ha böyle mi?
Ha, dur bakalım.
Dur şöyle mi? Bak.
Şu nasıl mı?
Dur. Bak böyle mi? Yüzünü böyle yüzünü mü çıkaracak abiler?
Bence böyle. Buraya biz bunu yerleştiremedik. Güzelce. O yüzden olmadı. Bence. Sence?
Dur. Yüz şöyle koy.
Dur bakalım.
Ayakta koy. Ayakta. Ayakta. Bak şöyle koyayım.
<laughs> Dur bakalım.
Bak böyle. Böyle koysun.
Allah.
<laughs>
Tekrar bunu bir... Ay.
Yapamıyor. Yapamıyor. İş yapamıyor. Bu arada iş yapıyor.
Aa, ama niye olmuyor bu? Yardım eder misin bana?
Ne diyeceğim? <laughs> Neyse adım eteyim boş ya.
Bana yardım eder misin?
Tamam öyle ediyorum. <laughs> Gidiyorum ben. Bye bye.
Çok zorlanıyoruz. Yapamıyoruz bu oyunu biz.
Allah!
İşte biz bunu yanlış bir yere soktuğumuz. Ama şimdi yaptık. Biz şimdi bu işi bildik.
Evet.
Evet, buna boş yerdeyiz.
Neymiş? Bunu. Evet, onu boş verdik.
Şuraya aç.
Evet, bu nasıl duruyormuş? Göster bakalım.
Böyle bak. Böyle. Böyle.
Evet, Ege söylemişti öyle olacağını.
Böyle. Ben söyledim onu hocam. Bak buraya takacağız. Aşağı ve
Şöyle yukarıdan takıyoruz arkadaşlar bunu ve yerleşti. Sonra aşağıya doğru indirdik.
indi. Tamam. Şimdi bu oyun az kaldı. Şunu da takayım.
Bir dakika.
Kız ayaklı değil, erkek ayaklı.
Evet. Bu kız tarafı ama.
Kız mı?
Evet. Burası erkek tarafı. Evet.
Tamam.
Şimdi
Dön. Önce sen başla.
ben mi başlayayım, emin misin?
Eminim de. Neyse.
Tamam, sen sayı o zaman ver bana.
O zaman ay döndürüyor onu. Kaç döndüreceğini?
Tamam. Döndürdüm. 4 geldi.
4 kere seni.
Evet. Hazır mısın?
Yiyor. Koy ağzını.
Ama korkuyorum. <laughs> Korkuyorum.
Ya.
Ay! Evet, şimdi sıra sende. Gel bakalım.
Bana kaç geldi?
Kaç gelecek? Kameraya göster.
3 geldi. 3, 4, 5, 5. 3 geldi. 4, 5, 7,
Göster bakalım.
4. 3 geldi.
Evet.
3.
Hazır. Hadi gel bakalım. Ben sayacağım.
3 geldi.
1, 2, 3 diyeceğim. Yapacağız. Hadi bakalım gel.
3 bak.
Evet.
3 geldi. 3 tabii 3 geldi.
Hazır mısın? Hazır mısın? <laughs>
Ben hiç korkacağım.
Hop, hadi bakalım. Ama dikkatli olman gerekiyor bence. 1, 2, 3. Allah! Bravo! Bence harika bir video oldu. Ne dersin?
Hayır. Hayır. Şimdi. Yorum yazın. Bayağı biz gidiyoruz.
Hoşçakalın.
Açıklıyorum.
Yorum yapmayı,
Unutmayın.